Ampul Edison bulmuş ama benim dünyamın ışığını sen saçıyorsun. Maşallah diyelim masallar Yeah. Ah. I got bir öğretmen bütün dersleri yani bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak? polisten değil siz benden kaçın. Oh. Çiçek çok durama gül başka insan çok ama kardeş başka. <laughs> Ben bir hata yaptıysam doğrusunu sevmem şimdi. Hadi eyvallah. Diyorlar ki 20 yaş altı sokağa çıkamıyormuş. Kim diye çıkamıyor diye ya? Oğlum keskin bir şancı varmış lan. mm <laughs> kalbim camdı, onun kalbi de taştı. Onun taş gibi atan kalbi benim cam gibi atan kalbimi kırdı. Hadi eyvallah. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yıl altında onlar. Bir gün beni sorarlar. Benimle gel, gülümse gel, gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin acımın? <laughs> Why? <laughs> <Brock> is OP. <laughs> Boom. <Big shock>. Easy. <laughs> Anana senin 30 metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı ayağa. Ulan nereye gitti bu telefon ya? Ulan nerede ya? Baba sen ne arıyorsun burada? Aa. Ananı arıyorum. <laughs> Dinamici arkana bak. Ne var lan? Arkana bak arkana. Selamünaleyküm. <laughs> Aos. Boş Peki kalbimize susturucu taksak daha mı sessiz parçalanır rujgüler abi? <laughs> kalbimiz kırıldı kalbimiz. <laughs> Kırılmış boğazım Bekliyorlar yol altında ya, Yapamadım ya. <laughs> Bey kimdir?

Transcrição e Legendas

Voleybolcuyum <laughs> ben. Ben çok iyi takip ederim. E beni tanımadınız. Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa vakıf banktan Fatma. Bunda da, Bunda, da Bunda da boş yok. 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 Kim küstürdü lan buna? Kim küstürdü seni? Allah sizla, şebap sizler Lan ne vuruyorsun lan? Oo bu da çok iyimiş ha. Kemal. Ha. Ben nerede okudum? Nerede? Endüstri meslek. Vay. so bright It's hard to breathe, but that's all right. Hush. Sağ olun, teşekkür ederim. Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz. Aynen. Allah kabul etsin. Amin. Ee, Türk milletinin hepsinin rahma, kurban bayramı mübarek olsun.